Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Biz hamdolsun iyiyiz. Evde işlerimi toparladım çok şükür. Sildim, süpürdüm. Çamaşırları makineye attım. 6-7 makine çamaşır var. Hepsini artık tek tek yıkamaya başladım zaten. Yıkanıyor. Böyle artık makineler full çalışacak benim yani durmayacak. Ela da bu şekilde. <laughs> O da arabada durmuyor. Arabanın şeysi bitmiş. Cam suyu bitmiş de Serhan da durdu. Biz de böyle bekliyoruz. Biz nereye gidiyoruz? Biz Büyükçekmece'ye, Eltim'e gidiyoruz. Onlar bekliyorlar.
Hayatımı etmiyoruz. Market ediyoruz.
Mert'e mi gidiyoruz?
Aha.
Evet, biz Mert'lere gidiyoruz. Çünkü çok özleştik.
Market etmiyoruz. Market ediyoruz.
Tamam anneciğim. Evet, biz Mert'lere gidiyoruz. Çünkü çok özleştik, değil mi? O yüzden bekleyemedik yani bir sonraki hafta sonunu. Toparlandık, böyle giyindik. Hemen çıktık evimizden. Çünkü yarın herkes işe başlayacak. Ela'cığım. Kesinlikle dur. Sabahtan beri koştur koştur bir hal içindeyim ve bayağı yoruldum. Ama güzel toparladım evi ya. Serhan da evde ya.
Sen nereye geldin ya?
Ela ile onlar oynaşırken oynarken ben de bütün işlerimi bitirmeye çalıştım yani.
Su mu içeceksin?
Küçükçekmece Gölü'nde durduk. Size çekmek istedim. Büyükçekmece Gölü arkadaşlar böyle. Şöyle markete girdim. Evin eksikleri vardı. Onları aldım. Şu muz falan aldım Ela'ya. Aktüellere bakalım. Bir şeyler kalmış mı? Kitaplar var. Çıkartmalı kitaplar Ela bayılıyor. Bu geçen gün seyahat işte Antalya'dan gelirken aldığım o çıkartmalı şeyi bitirdi. Pek bir şey kalmamış. Dolap düzenleyiciler falan var. Bakın bunlar da güzelmiş. Böyle simli peçetelik. Şöyle Amerikan servisleri var. Bardak altlıkları. Güzelmiş.
Metal saksı. Orkide saksısı. Benim için menekşem var ya, bakalım. Yerini severse ona güzel bir saksı alacağım. Bir yandan da arabayı sürüyorum. Burada neler varmış? Süt alsam mı acaba Ela'ya? Çok indirimli bir şey yok. Şu tokalara bakın. Şunlardan ben kızıma almıştım. Ay düşürdüm. Kızıma şuradan süt de alayım. Ben çok süt sevmiyor da yine arada istiyor. Şöyle iki tane. Şöyle sütleri alayım. Gidelim. Şöyle. Hop. Hadi bakalım çıkalım.
Ben de bir telefon yanlarına bakayım.
Ah, geldik.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi sizinle böyle şipşak temizlik yapıyoruz, tamam. Bu evin en dağınık hali. Oturma odası. Burada Ela'nın kıyafetleri yerleşecek. Şöyle bir öncesi sonrası yapalım sizinle. Burada çamaşırlarım var. Bunlar yıkanacaklar. Burada Eluş'um, ne yapıyorsun anneciğim? Benim fıstığım da burada oyun oynuyor. Etiket mi yapıştırıyorsun? Ne anneciğim?
Ana, hadi de ana.
Etiket oynuyor. Nereye yapıştırıyorsun etiketlerini?
Ana, ne buraya otur.
Efendim kızım. Tamam, oturacağım. Beraber oynayacağız birazdan. Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Saçlara bak. Daha sabah topladım. Bak bakın saçlara.
Ana bana da zaten tut.
Kağıt mı istiyorsun? Tamam, vereyim.
Ya ana yağma. Yağma yok mu?
Kağıt var. Verebilirim sana.
Yağma yok mu?
Var.
Ya.
Evet var, vereyim sana, tamam mı? Kitap dolabında, kitap çekmecende burada.
Bir saniye.
Hayır ya ya.
Var anneciğim, var.
Bu da bu da.
Evet. Hayır aşkım, burada bak. Bak anneciğim.
Hayır ya ya.
Burada.
Hayır.
Onlar boyama yaptıkları. Al bakalım. Yapıştır hadi.
Anne.
Hı? Tam oturacağım, geliyorum, bekle. Biz Ela'yla markete çıktık. Kayabilirsin anneciğim. Yumuşatıcım bitmiş. Yumuşatıcı almaya çıktık. Parka da gitmek gelmek istedi. Parka uğradık. Birazcık salıncakta sallandı. Şimdi kayıyor benim fıstığım. Tam da akşam üzeri çıktık. Şu anda akşam serinliği var. Başladı. Güneş gitmeye başladı. Dünden beri kaç makine çamaşır yıkadım. Yumuşatıcım bitti artık yani. Onsuz da olmuyor. O yüzden gideyim alayım dedim. Markete çıkalım artık. Hadi anneciğim kay. Evet arkadaşlarım, marketten geldik. Bayağı oldu, 2 saat kadar. Ben size aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir tane verden aldım. Ben bundan vazgeçemiyorum ya. Yıllardır onu kullanıyorum. Şöyle birazcık çilek aldım. Şöyle 2 tane pasta keki aldım. 1 litre süt. Şöyle bir tane bisküvi. Bir tane krema. 3 tane puf. Biraz da bir tane şöyle çikolata aldım ama şimdi kaldıracağım. Görmesin. Şöyle ucuzluk pazarına gittim. Şöyle mum aldım. Bir tane de şöyle krema torbası aldım. Bu kadar benim alışverişim. Şey yapacağım. Bunlarla yarın harf pasta yapacağım. İnşallah yarın eşimin doğum günü. Ona böyle şey yapacağım. Harf pasta alacağım. Yapacağım. Çünkü ben birkaç aydır hazır pasta yemiyorum. Bana kokusu çok kötü geliyor. Hala etkisinden çıkamadım. O yüzden pastaları evde yapmaya başladım. Şöyle aldım bakalım. Harf pasta yapacağım. Birlikte yapacağız zaten. İnşallah güzel olur. Alışverişim bu şekilde arkadaşlarım. Ben şimdi mutfağı toplayayım. Sonra Ela'ya duş aldırıp uyutacağım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kendi balkonum manzarasından şöyle kapanış için geldim. Aslında bu akşam Çanakkale'de bir deprem olmuş. İstanbul'da da hissedilmiş. Annemler falan hissetmiş ama biz hissetmedik.
Ben de bakarım.
Büyük bir ihtimal Elay ben duş aldırırken oldu zaten de. O yüzden hissetmedim. Neyse, Rabbim hissettirmesin. Daha beterinden korusun. Bir daha da yaşatmasın inşallah. Neyse arkadaşlarım, inşallah buraya kadar beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.